Hikayemize geri döndük. Bu neden burada diye sorarsanız kitap açık durmuyor, kapalı dursun diye. Le pêcheur retourna à son arbre. Balıkçı ağacına döndü. Près de l'arbre, ağacın yakınında, il vit une cabane. O ağacın yakınında o bir kulübe gördü. C'était une cabane neuve. Yeni bir kulübeydi. C'était une très jolie cabane. O çok güzel bir kulübeydi. Elle avait des jolies fenêtres et une jolie porte bleue. İki tane güzel penceresi vardı ve çok güzel mavi bir kapısı vardı. Il y avait un joli jardin derrière. Arkada güzel bir bahçesi var. Plein de jolies fleurs. Güzel çiçeklerle dolu. Près de la cabane, il y avait une petite chambre pleine de poules. Kabanın yani kabanın diyesim geliyor. Kulübenin yakınında küçük bir çiftlik yani tarla ve şey tavuk bu. Tavukla dolu. Plein dolu. Plein çiçeklerle dolu, tavuklarla dolu bir tarla var. Il entrait dans la cabane. O şey kulübeye girdi. Il y avait une pièce. Bir tane odası var. La lumière du soleil. Lumière ışık, soleil şey güneş, güneş ışığı. Entrait par la fenêtre. Pencereden güneş ışığı giriyor. Et la pièce était pleine de lumière. Ve oda güneş ışığıyla dolu. Sa femme était assise à la table. Karısı oturmak masada. Karısı masada oturuyor. Tu dois être heureuse à présent, dit le pêcheur. Şimdi mutlu olmalısın dedi balıkçı. C'est une jolie hutte, dit sa femme. Güzel bir kulübe dedi kadın. La femme du pêcheur fut heureuse pour quelques jours. Balıkçının karısı birkaç gün mutlu oldu. Puis sonra une nuit bir gece le pêcheur vint à la maison et sa femme lui dit: Je ne suis pas heureuse dans cette petite cabane. Sonra bir gece balıkçı eve girdi ve karısı dedi ki ben mutlu değilim bu küçük kulübede. Les poules courent dans ma chambre. Balık diyorum ya. Şey, tavuklar odamda. Bakın bu arada oda demek chambre. Bir de pièce de oda demek. Pièce nerede yazıyordu?
Şurada pièce de oda demek, chambre da oda demek. Balıklar, hala balık diyorum. Tavuklar odada, benim odamda, ma chambre diyor. Odamda koşuyorlar. Nous devons vivre dans une belle maison. Biz güzel bir evde oturmalıyız, yaşamalıyız. Va immédiatement chez le poisson et demande-lui une maison. Hemen derhal balığa git, balığa git ve ondan ev iste.